Nazlı!
Delirdin mi sen ya? Ne yapıyorsun burada?
Delirdim. Delirttin çünkü. Nereye?
Sana ne?
Sana ne? O çocuğun yanına mı gidiyorsun ha?
Evet. Hayır. Bilmem, belki olabilir. Ya sen hayatın boyunca böyle beni mi takip edeceksin?
Valla Nazlı Hanım, gerekirse evet, alış.
Bak Savaş, bağıracağım şimdi bak, sinirlenmeye başlıyorum. Polis falan çağıracağım. Ayrıca böyle davranmak sana hiç yakışmıyor.
E senin yüzünden, senin yüzünden böyle davranıyorum çünkü. Sen olmadığın zaman böyle oluyor.
Savaş bitti. Sen neyini anlamıyorsun? Bitti.
Bitti. Tamam. Şimdi gözümün içine bak. Öyle söyle beni sevmediğini. İnanacağım o zaman, söyle.
Niye zorluyorsun ya?
Hadi söyle.
Seni sevmiyorum. Senden nefret ediyorum. Oldu mu?
Olmadı. Burnun kızardı.
Rahat bırak beni, rahat. Gıcık.
Hoş geldin.
Selam. Geç kaldım değil mi?
Ben iki saat beklemeyi göze almıştım. Buyurun.
Teşekkürler. Sen iki saat beklemeye göze almıştın mı dedin? Yani eğer biri seni iki saat bekletiyorsa hiç gelmeyecek demektir de.
Bazen birini bir ömür bekliyor insanlar.
Tamam, romantiksin.
Vay be. Geldin ama.
E, dün geleceğimi söylemiştim.
Ne bileyim. Savaş vardı ya. Ona inat yapıyorsun gibi geldi biraz.
Bak, seninle bir konuda anlaşalım. Bundan sonra Savaş ismini kullanmayı yasaklıyorum. Tamam mı?
Bana uyar.
Bir de ayrıca ben o kişiyi, o ismini yasakladığım kişiyi inat yapacak kadar önemsemiyorum.
O ismi söyleyemediğin için kim olduğunu anlamadım zaten.
Güzel. Bak bu ruhu sevdim, bunu kaybetmeyelim.
Tamam, o halde yemekleri söyleyelim, ne dersin?
Kurt gibi acıktım derim.
Pardon. Menü alabilir miyiz?
Tabii. Hmm. Teşekkürler.
Rica ederim.
Hepsini söyleyelim.
<laughs> Vay.
Savaş, ya sen benden ne istiyorsun? Hasta mısın? Delirdin mi sen iyice?
Bu güzel ilişkinin başlamasını kutluyoruz. Ya kötü mü yapıyorum anlamadım ki.
Bana bak Savaş, sen benden ayrıldın. O yüzden benimle ilgili herhangi bir şeye karışma. Anladın mı? Karışma. İyice saçma sapan davranmaya başladın ya, şuna bak.
Nazlı o kişi Yiğit değil.
Sen beni, beni gerçekten artık kilitliyorsun. O, o kadar saçmalıyorsun ki ben sana bir şey diyemiyorum.
Anlamıyor musun? Ha? Sadece bana inadına yapıyor, intikam için yapıyor. Ben seni meze yapar mıyım ha?
Sana ne? Savaş sana ne? Ben istediğimle çıkarım, istediğimle gezerim, onu yaparım, bunu yaparım. Sana ne? Biz seninle ayrıldık, bitti. Hı? Ve o senden intikam mı almak istiyor? Yardım da ederim.
İyi. Ben de bu olayı bozarım arkadaş.
Ya taş yok mu? Taş, şu, şu, senin kafana bir şey atayım. Bak Savaş, hemen git bak, lütfen git. Gerçekten arızaya bağlayacağım. Kötü olacak. Çık dışarı.
Ne yapacaksın ha? Allah aşkına bir ne yapacaksın bir göster. Nasıl kötü olacak ya? Ha?
Bu olacak. Ne oldu? Hoşuna gitti mi? Beğendin mi?
İyi geldi biliyor musun? Dur bir, bir bardak daha söyleyeceğim, bir dakika dur.
Bir problem mi var hanımefendi?
Abicim, hoş geldin. Maviş abim. Bu adam var ya bu adam. Bu adam bizi rahatsız ediyor. Lütfen dışarı çıkartır mısınız?
Siz ee, bu adam dediğine bakmayın. Bana kör kütük aşık. Tarzı böyle. Böyle seviyor çünkü.
Aşık değilim. Benim alakam yok. Ben aşık değilim. Abicim bana bir bak, sen bir bana bak. Benim ciddiyetime bak. Ben aşık olsam böyle saçma sapan davranır mıyım? Bu sapık sapık bu sapık. Bu stalker. Ee, ayrıca bu artı bir de deli. Deli, bunun deli raporu var. Bunun dayısı var. Dayısı da biraz garip ama o, o dayısı var ya, o dayısı aldı bunu tımarhaneye tıktı. Bu ne yaptı biliyor musun abi? Deli olduğu için kaçtı. Ya.
Kendi kaçırdı. Kendi yardım etti bizzat.
Ben senin deli olduğunu bilmiyordum ki o zaman.
Tımarhaneden kaçırmışsın ama.
Tımarhane olduğunu bilsem kaçırır mıyım? Kaçırmam. Maviş abim, güzel abim, al şunu dışarı at ya.
Beyefendi sizi lütfen dışarı alalım. Buyurun. Buyurun.
O elini kolunu çek de.
Bak gördün mü? Bak agresif.
<sighs> Nazlı Hanım.
Savaş Bey, güle güle.
Eğer ben gidersem sen de gidersin.
Savaş, sen gidiyorsun. Biz yakışıklı erkek arkadaşımla burada kalıp yemeğimizi yemeye devam ediyoruz. Ha, sen o patlattırdığın şampanya var ya, onu da içeriz. Ee, onun arkasından belki tatlı da yeriz. Bir de yani biz bunları yaparken eğer bizi izlemek istiyorsan bak şu köşede, şu çaprazda bizim masayı gören güzel bir cam var. Oraya böyle yapışırsın. Oradan bizi seyredersin. Tabii istersen.
Beyefendi buyurun.
Ben çıkarım tamam. Sakin tamam.
Bu iş burada kalmayacak biliyorsun değil mi?
Evet. Bu iş burada kalmayacak. Savaş gidecek, biz burada kalacağız. Ee, ne diyorduk? İlk randevumuza.
Ben gidersem sen de gidersin dedim sana Nazlı.
Savaş, ah Savaş.
Sana söylemiştim.
Söyledim ama ben hiçbir yere gitmiyorum.
Lütfen dışarı alabilir miyiz sizi? Burayı boşaltmak zorundayız.
Beni niye dışarı alıyorsunuz ya? Deli yaptı. Orada oturan deli yaptı. Savaş yaptı bunu ya. Görmediniz mi? Pat pat diye vurdu duvarlara. Hiçbiriniz görmediniz mi yani? Şimdi beni niye dışarı alıyorsunuz? Ya, yalan çünkü bu. Yangın falan yok.
Lütfen buyurun.
Gitmiyorum. Burada kalacağım.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa bir yanına.